Kazakistan'da düşen Azerbaycan yolcu uçağında hayatını kaybeden mürettebat için Haydar Aliyev Havalimanı'nda tören düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, eşi Mihriban Aliyeva, yetkililer, havayolu şirketi Azal çalışanları ve yaşamını yitirenlerin aileleri katıldı.
Kazakistan'ın Aktau kentinde düşen yolcu uçağında yaşamını yitirenlerin cenazesi Azerbaycan'a getirildi. Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'na getirilen cenazeleri Azerbaycan Sağlık Bakanlığı yetkilileri karşıladı. Üçü mürettebat toplam 24 cenaze otopsilerinin ardından ailelerine teslim edildi. Öte yandan Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'nda olayda yaşamını yitiren kaptan Igor Kışanyakin, ikinci pilot Alexander Kalyaninov ve kabin görevlisi Höküme Aliyeva için tören düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, eşi Mihriban Aliyeva, devlet yetkilileri, Azal çalışanları ve yaşamını yitirenlerin aileleri katıldı. Azerbaycan Milli Marşı'nın çalındığı törende uçağın düşmesi sonucu yaşamını yitirenler için saygı duruşunda bulunuldu. Törenin ardından cenazeler 2. Fahri Hıyaban'a götürüldü. Azal pilotlarının omuzladığı cenazeler için Fahri Hıyaban'da tören yapıldı. Törene Başbakan Ali Asadov, hükümet yetkilileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Aktau'da yaşanan uçak kazasında hayatını kaybeden Azerbaycanlıların cenazeleri Bakü'ye getirildi. Büyük kahramanlık göstererek uçağı Kazakistan'a ulaştıran iki pilot ve bir kabin görevlisi 2. Fahri Hiyaban mezarlığında son yolculuğuna uğurlandı.
İki pilot Pravoslav geleneklerine göre defnedilirken kabin görevlisi Aliyeva cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Və Azərbaycan dövlətinin də gücünə inanırıq, hesab edirik ki, bütün günahkarlar öz cəzasını gec ya da tez tapacaq. Bu qədər başımız sağ olsun.
Çox çətindir bizim üçün, çox çətin. Biz bacımızı, yoldaşımızı, həmkarımızı itirmişik. Başımız sağ olsun.
Allah rəhmət eləsin. Həlak olanlara, qalanlara <clears throat> tezliklə şəfa,
Səbir.
yaxınlara da səbir. Allah rəhmət eləsin.
Çox üzücü bir hadisə oldu. Allah ölənlərə rəhmət eləsin yenə də.
Bakü-Grozni seferini yapan Azal'a ait uçak 25 Aralık'ta Kazakistan'ın Aktau kentinde düşmüş, kazada 38 kişi hayatını kaybetmişti. Başlatılan soruşturma sonrası uçağın dış müdahale sonucu düştüğü duyurulmuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le telefonla görüşerek trajik olayın Rus hava sahasında yaşanması nedeniyle özür dilemişti.